Sevgili arıcılar merhabalar. Ben Celil Çetin, kanalıma hoş geldiniz. Ee, şu anda Ramazan bayramının son günlerinde bir buçuk çerçeve bile olmayan bir oğul arı almıştık. Bu işte oğullarıyla yapılan işlemler, oğulun işte kovana alınması, efendime söyleyeyim beslenmesi gibi mevzuları anlatmıştık. Bu arımızın şu anda altı numaralı peteğini göstermek istiyorum. Propolis yapmış böyle. Heh. Bakın gördüğünüz gibi hem yavru var hem arı mevcudu bu. Şimdi buna şey yapmıştık biz. E, kabarması için, e, kabartıp yavru atması için bir petek vermiştik. Yaklaşık bir hafta önce falan gelemedik. Şu anda görüldüğü gibi peteği kabartmış. Gözlerine yumurtayı henüz atmamış. Onun için tekrar petek yine vereceğiz biz kabartması için ama yani şöyle özetle bizim bir buçuk çerçevelik kolonimiz altı çerçeve oldu ve bu koloni yaklaşık bir on gün sonra falan sekiz çerçeve olacak. Biz de kolonimize kolonimizi ikiye bölüp yani yaklaşık böyle iki tane koloniyle kışa gireceğiz. Önümüzdeki, önümüzdeki senede bunların gelişmesini adım adım sizlerle paylaşacağız. Bu koloninin bu kadar kısa sürede böyle gelişmesinin sebebi birincisi strafor kovan, ikincisi düzenli bir besleme, üçüncüsü tabii ki genç ana. Bunun anası genç. Şu anda bir de hastalık yok. Buradaki gördüğünüz çerçevelerin tamamı da yeni. Biliyorsunuz yani hastalıkların birçoğu da kara peteklerden gelir. Ee, işte virüstü, spordu, mantardı onlar barındırır. Yeni peteklerde bunlar da olmadığı için şu anda kolonimizin gelişimi bu. Yani bir buçuk çerçevelik kolonimiz bizim altı çerçeve oldu. Beslemeye devam ediyoruz. Şu anda her ihtimale karşı bir tane petek daha verip e, efendime söyleyeyim koloninin hızlı bir şekilde gelişmesini tamamlamasına katkıda bulunacağız. Ee, Ben e, aynı şekilde arıcılarımızın, özellikle genç arıcıların bu şekilde bir ya da iki koloni alarak adım adım arıcılığı götürdükten sonra koloni sayılarını arttırırsalar sürdürülebilir arıcılık yapacaklarını belirtmek isterim. Bütün arıcılarımıza başarılar dilerim. Görüşmek üzere.